Hey.
Ne oluyor ya?
Sana getirdim.
Ne getirdin, o ne? Nereden buldun onu?
Sihirli leğen.
Ne diyorsun be?
Leğenlerin kralı.
Öyle şey mi olur? Ay ne diyor Eslem bu ya baban? Sihirli leğen diyor ya.
Kırılmaz leğen.
Ne özelliği varmış peki?
Özelliğini göreceksin birazdan.
Nasıl?
Hop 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 hop.
Ay düşürdün ya. Kıracaksın leğeni.
Bu kırılmaz asla.
Onda ben bulaşık yıkıyorum, saçmalama.
Ne? Bulaşık mı o zaman da?
Evet.
Nasıl böyle bir şey yaparsın sen bunlar ya?
Evet. İşte sihirli değil. Ben hiçbir sihirliliğini görmedim.
Görürsün şimdi bak. Bak bak.
Hani bakayım bir göreyim.
Bir.
Şöyle dur bir git git geri git ya. Ben böyle göremedim. Şöyle biraz geri git. Hadi bakalım ne sihiri varmış bir görelim.
İzleyin, herkes beni izlesin.
Eslem ne saçmalıyor baban ya.
Herkes beni izlesin.
Tamam seni izleyeceğiz. Hadi bakalım ne olmuş.
3, 2, 1.
Ne diyor Yusuf baban? Bir. Hani nerede sihir? Aa ne oldu Eslem, baban nereye gitti? <gasps> Yusuf gerçekten sihirli miymiş yoksa? Eslem bak bir içinde mi anneciğim baban? Aa gerçekten yok. Kim gidecek Yusuf?
Ben gitmem.
Yusuf gel seni göndereyim bir. Aa Eslem gerçekten sihirli mi ya?
Yapayım mı?
Nereye gitti babanız yavrucuğum? Yusuf. Ya baban nereye gitti oğlum ya? Aa Eslem gerçekten sihirli miymiş bu? Ay. Hayır anneciğim sen de gidersin. Şuraya koy bırak şu leğeni ya. Korktum şimdi, gerçekten sihirli mi bu? Gider misin Eslem bir sen de? Yoksa Yusuf mu gitsin? Yusuf sen bir gitsene anneciğim.
Ben gideyim. Ben gideyim.
Sen mi gideceksin?
Ben gidiyorum.
Ay Yusuf gitti. Eslem Yusuf da gitti. İnanmıyorum. Gerçekten sihirli Eslem. Ne yapacağız? İkimiz kaldık.
Evet, ben gidiyorum.
Ya Eslem bıraksana şunu bir. Nereye gidiyorsunuz sen?
Gideceğim.
Sakın gitme anneciğim ya. Eslem de gitti. Eyvah kimse kalmadı ya. Ben kaldım burada bir tek. Şunları bir atsam acaba içine girer mi ki ya? Burada ozmolarım var. Ozmoları atayım bakayım içine bakayım kaybolacak mı? Ben gitmem ya, çok korktum. Kim bilir nereye gittiler? Eslem, Yusuf, babası nereye gittiniz? Yusuf'un tableti de yok. Yusuf'un tableti de gitmiş. Şunları bir atayım bakayım gidecekler mi gerçekten? 1, 2, 3. Eyvah bu cuburlar da gitti. Ay nereye gitti bunlar ya? Ben de mi gitsem acaba? Hadi bakayım bir de ben gideyim ya. Eslem Yusuf'u yalnız bırakmayayım. 1, 2, 3. Atlıyorum. Bismillah.
Aa, nereye gitti bunlar ya? Hepsi gittiler. Allah Allah. Bunlar gittiler. Allah Allah. Nasıl gittiler ya? Gelin gelin. Gelin gelin. Böyle mi gittiler? Yok olmuyor ya. Şöyle miydi? Hem de korkuyorum da ya. Bir daha deneyeyim. 3, 2, 1. Hop. Olmuyor ya. Beni götürmüyor bu. Aa.
Ya nasıl gideceğim ya?
Au, ne vuruyorsun be? Aa, her yerimi acıttın ya. Ne vuruyorsun bana?
Ya beni niye götürmüyorsun?
Yok götürmeyeceğim seni ya. Seni sevmiyorum ben.
Neden?
Git buradan. Sevmedim sana. Kanım hiç ısınmadı Avatar. Çık buradan, seni götürmeyeceğim.
Ben de seni sevmedim zaten ya.
Git buradan git.
Ya istemiyorum seni ben.
Git buradan, bir daha görmeyeyim seni. Zaten sevmiyorum.
Al sana.
Vurma, hala vuruyorsun ya.
Ya karışma, al sana.
Of acıttın ya. Acıttın, vurma ya. Çık dışarı ya vay.
Al, ağzın ortasına vuracağım. Al, al ağzını.
Au çok acıttı.
Al ağzını. Al ağzını.
Abo. Tamam artık vurma ya. Git, hiç götürmeyeceğim seni artık.
Küstüm bir de.
Hiç götürmeyeceğim. Çık buradan çık.
Küstüm ya.
Çık buradan.
Götürmezsen götürme. Ya götürmezsen götürme ya.
Götürmüyorum, git ya git. Git gözüme görünme ya. Ay her yerimi acıttı Avatar ya. Au, nereme vurdu, ağzıma vurdu, kafama vurdu ya. Ben gibi sihirlilerine yapılacak şey mi bu ya? Allah Allah. İşte geldim. Eslem'le Yusuf'un evine geldim. Bakayım bunlar neredeler ya? <gasps> Evet işte oradalar. Eslem, Yusuf ve babası. Eslem'le Yusuf'un odasında oynuyorlar. Yaşasın, bunlar görmeden sessizce salona gidip tuzağımı kurabilirim. Bunlar inşallah beni duymazlar. Bakalım burada kimse yok. Aa, anneleri nerede acaba ya? Anneleri yok, kesin anneleri bir yere gitti. Anneleri gelene kadar ben buraya sihirimi kurayım, tuzağımı kurayım. Ondan sonra da hemen kaçayım. Şimdi buraya çok güzel yoğurtlar bırakacağım, sihirli yoğurtlar. Ve yiyen cadıya dönüşecek. Yaşasın. Aa, bunlar beni hiç duymuyor ya, ne güzel. İçeride çok şımarıyorlar. Anneleri yok kesin, yoksa olsa izin vermez. <gasps> Bu tarafa geliyorlar. Hemen ben sihirimi kurup buradan çıkmam lazım. 1, 2, 3. Aa, işte burada. Çok güzel meyveli yoğurtlar getirdim. Birisi ananaslı, birisi de orman meyveli. Of, çok güzel. Şimdi bunları yiyen cadıya dönüşecek. Bunlar gelmeden hemen kaçayım. Şimdi annesi gelirse beni kovar ya. Hemen kaçmam lazım. Gidiyorum. Ha ha ha. Bakayım bunlar ne yapıyor hala. Buradalar mı? Evet. Şuradan bir gizlice bakayım bakayım. Aa, evet hala orada oynuyorlar. Ben gizlice kaçmam lazım. Gidiyorum gidiyorum. Annesi gelmeden kaçayım.
Bura çok küçük ya. Hemen yakalanıyoruz ya. Hadi odaya, diğer odaya geçelim.
Tamam hadi gel. Seni götüreyim, elimi tut.
Tamam. Sen beni götür, ben de Yusuf'u götüreyim. Çarpmayayım değil mi ya bir yere?
Gel gel.
Gözlerim de çok güzel ama.
Korkma. Tamam.
Neredeyiz? Çarpmayayım değil mi?
Yok yok yok, gel gel. Aa, aa, vuruyor
Ama baba açsana gözünü.
He, he. Aa, çok güzel yoğurt ya. Anneniz mi koydu acaba?
Durun şimdi Emin. Anneme söyledim bunu kim koydu?
Anneniz koymamış mıdır? Kim koyacak ya?
Yok annem nasıl koyacak? Kim koyacak?
Ya annem koymuştur ya. Başka kim koyacak?
Yok yok. Yok.
Başka kim koyabilir ki?
Biz babamız annemiz.
Neyse gelin biz annemizi soralım.
Koy bakayım.
Anne! Anne!
Ya ne oluyor çocuklar, ne oluyor?
Anne! Anne bu yoğurtları sen mi koydun?
Hayır ben yoğurt falan koymadım. Kim getirdi? Sen mi getirdin? Yoğurtları sen mi?
Yok biz oyun oynuyorduk da bir yoğurt varmış burada.
Ben getirmedim yoğurdu. Kim bıraktı Yusuf?
Ben değil.
Ben yerim
Sihirli
Cadı!
ama.
Cadı!
olmasın.
Cadı!
Kesin cadının işi bu Eslem, sakın yemeyelim.
Cadı.
Ya bu kesin cadı getirdi bunları.
Cadı.
Ben getirmedim anneciğim, ben içeride ütü yapıyorum.
Aa, ama çok canım istedi.
Hayır ya yemeyelim, bu kesin sihirli.
Hadi yiyelim yiyelim.
Yusuf kaşık getirmeye gitti. Eslem sakın yemeyelim anneciğim ya.
Bak kapalı ya, bir şey yoktur herhalde ya.
Hayır kesin sihir yapmıştır bunlara.
Oha!
Yemeyin ya, bak sihirlidir kesin. Ay Yusuf kaşık getirdi ya.
Aferin oğlum aç.
Eslem sakın yemeyin ya.
Aç.
Bir şey yapayım mi?
Ama bir şey diyeyim mi? Önce bir kişi yesin.
Ben yemek istiyorum.
Ben de onu diyecektim.
Önce bir kişi yesin. Bir kişi yesin.
Eslem yesin, Eslem'e bir şey olmasa biz de yiyelim.
Ben.
O zaman önce Eslem sen ye anneciğim ya.
Ehe Eslem yesin.
O zaman birazcık fazla alayım.
Kesin sihirli. Ay nasıl kurtulacağız bir şey olursa Eslem. Eslem bari az alsaydın, kocaman aldın.
3, 2, 1.
Ay. <gasps> Ya Eslem ben sana yeme demedim mi anneciğim, cadı oldun.
Bu ne ya?
Ay bağırma Aa Eslem.
Anne ben bilmeden gülüyorum.
Ay Eslem ağzını açtıkça gülüyor.
Ya cadı mı olmuş ya?
Eyvah Yusuf baksana, Eslem cadıya dönüştü.
Çok korkunç.
Yapmak istiyorum.
Eslem ağzını açma açtı. Ay ne yapıyor bu?
Ya korkunç ya.
Eslem ağzını açma açtıkça gülüyor annem ya.
Çok korkunç. Eslem, kızım.
Aa Eslem bunu kesin cadı getirdi.
Kızım kendine gel.
Ya bir şey diyeceğim.
Tadına bakma sen Yusuf.
Eslem.
Bak.
Ay Eslem ağzını açtıkça gülüyorsun.
Ya hayır.
Anne.
Böyle hadi.
Maalesef.
Yusuf. <gasps> Ya Yusuf ne yaptın? Cadı oldun anneciğim.
Yusuf.
Ay ağzını açtıkça gülüyor Yusuf. <gasps> Yusuf ağzını kapat annem, sakın gülme. Ay cadı oldun Yusuf. Elini ağzına götür anneciğim, gülme sakın. <gasps> Yusuf'un şapkasını gördün mü Eslem? Aynı senin gibi oldu. Gözleri de masmavi. Yusuf yüzünü bir kaldır bir, gerçekten bir bakayım bir Yusuf. <gasps> Ay Yusuf çok korkutucusun. Ben sana yeme demedim mi anneciğim ya? Ne yapacağız Yusuf'u nasıl eski haline nasıl çevireceğiz Yusuf'u?
Nasıl kurtaracağız bunu ya? Ben kendim feda edeyim.
Ay eyvah ya.
Babam yemesi lazım.
Yusuf bir kaldır bir yüzünü bakayım anneciğim. <gasps> Yusuf burnuna falan bir bak. <gasps> Nasıl gülüyor? Yusuf sen mi gülüyorsun anneciğim? Yusuf seni nasıl kurtaracağız anneciğim ya? Çok da çirkin oldun biliyor musun Eslem?
Ya.
Babamın feda etmesi gerekiyor.
<gasps> Aynı senin gibi oldu.
Baban isim.
O zaman baban yesin Yusuf.
Ben yiyeyim artık.
Tamam hadi sen ye artık ya.
Kendime gel. Bir daha yapmayın ama ya.
Ay Yusuf konuştukça da gülüyor.
Ben konuşuyorum.
Konuşuyor sadece, hep gülüyor baksana.
Konuşma.
<gasps> Ya şuna bak, babanız da cadı oldu çocuklar. Şapkasına bakın.
Git git.
Yusuf'tan babasına geçti.
Git. Git.
Bir ne yaptı? Ay ağzını açıyor, baban da gülüyor gibi. Gülüyor mu gerçekten? Ya gülmez. Şuna bakın.
Ya nasıl kurtaracağız? <gasps> Bu cadının işi kesin Yusuf ya. Cadı yoğurtları bırakmış. Ben size yemeyin demedim mi ya? Şuna bak. Bak kaldır bakayım bir yüzünü. Gözlere bak masmavi Eslem çok korkunç.
Babamın zaten gözü mavi.
Yüzün görünmüyor ki şapkadan. Şöyle biraz kaldır bakayım yüzünü. Hii, burnuna falan bak gerçekten cadı. Ay gülme. Sesin çok korkutucu. Yusuf ne yapacağız baban oğlum ya? Böyle kaldı baban. Bir daha mı yesen acaba? Belki düzelirsin. Bir yesene bir.
Yoğurdu üçümüz aynı anda yiyelim.
Aynı anda mı? Hayır ya ben. Bunun faydası olur mu sence?
Evet.
Olur mu?
Evet.
Tamam o zaman Yusuf gel aynı anda üçümüz yiyin bakalım.
Yusuf gel.
Hii, konuştukça ses geliyor, gülme sesi. Sen konuşma, ağzını kapat. Kapat ağzını. Konuşma.
Hangisi benim kaşığım?
Hadi Yusuf kaşını al. Yusuf kaşını al. 3, 2, 1. Hepiniz aynı anda. <gasps> Ay sonunda düzeldiniz ya. Gördünüz mü?
Evet ya, yapmayın ama ya.
Ama nasıldı biliyor musun? Gözlerim masmavi, bir de şapkam vardı. Burnun da kocaman böyle ağzına giriyordu.
Gördüm bunlar da aynısıydı o zaman, üçümüz aynı mıydı?
Evet aynıydınız. Cadının eseri bu.
Allah Allah.
Bence yemeyin. Eslem ay.
Yapma.
Hayır Eslem. Sakın yemiyorsun. Ver bana.
Aynı anda yiyelim.
Yok yok yok, yemek yok. Yusuf sen yemiyorsun değil mi anneciğim?
Ama çok güzeldi ya.
Yok yeme. Sen de ver bunu bakayım. Ay bu da çok güzel görünüyor ananaslı.
Çok güzel de yapmış cadı var ya. Ah cadı ne biçim yoğurt yapmış.
Ay ben mi, bir de ben mi yesem? Ay dayanamıyorum. Çok güzel görünüyor baksana.
Bol meyveli, bol lezzetli demiş.
Ay bu da çok güzel.
Allah Allah.
Hangisini yesem acaba? Ay dayanamayacağım. Ben yiyeceğim galiba.
Cadı.
Hayır anne, cadı
Hayır.
Yesem mi? Ay Eslem yiyeyim mi anneciğim ya?
olamazsın. Ben yiyeyim, cadı olayım.
Yoksa ben götürün şunu gözümün önünden. Vallahi yiyeceğim.
Götür.
Götür Eslem, Eslem sen de götür.
Yemezsen. Etsen sana götürür.
Saklayın anneciğim, ben yiyeceğim yoksa dayanamayacağım.
Saklan. Anne görmesin.
Cadının yaptığını görüyor musunuz? Ben o cadı yapacağım biliyorum ama.
Ben de dayanamayacağım.
Cadının ya.
Cadıya söyle bize düzgün yoğurt getirsin ama.
Evet bak böyle getiriyor. Eslem yiyor musun?
Evet.
Eslem sakın. Eslem babası Eslem yiyor. Bak Eslem sakın yemek.
Sakın. Sakın.
Eslem! Eslem vallahi akşam akşam bir daha cadı olma çekemem. Vallahi düzeltemeyiz bu sefer de.
Evet.
Sakın yemiyorsun. Bak Yusuf yemeyeceğim diyor.
Şu dibindeki kalanları yesem.
Yusuf yemeyeceğim diyor. Bir daha düzeltemeyiz seni anneciğim sakın.
Sen cadıya gidecek misin?
Hayır gitmeyeceğim ben. Ne işim var cadıda ya?
Biri konuşsun artık şununla ya.
Vallahi sen konuş gelince ama görmüyoruz.
Bizi büyüleyip duruyor sürekli.
Gizli gizli gelip buralara sihir yapıyor, tuzak kuruyor.
Evet, sihirlendik,
Anne.
Ama o yoğurtları
büyülendik ya.
Anne.
götürün ne olur, dayanamıyorum.
Anne.
Çok canım istiyor, götürün ne olur.
Sen git artık. Sen git hadi.
Yok. Tamam ben gideyim o zaman.
Sen git.
Hadi biz oyuna devam edelim.
Yoksa ben dayanamayacağım. Hadi siz de oyun oynamaya devam edin.
Evet, bir oyunumuza devam edelim.
Anneciğim onlar ablanın ucu.
Gözün biri nerede?
Ver şunu, bunlar sana göre değil. Ver şunları.
Gözün diğeri nerede baba?
Gel Eslem, uçlarını alamadım anneciğim, sen al da koy kutusuna.
Tamam bekle baba.
Kaldır. Hadi bakalım siz oyununuzu oynamaya devam edin.
Gözün biri yok. Tek gözle oynayacağız artık.
Gözüne bak ya. Ama daha demin de biliyor musun cadının gözü aynı böyle masmaviydi. Evet aynı böyle maviydi.